Evet selam. Bugün bedava alabileceğiniz 3 tane tankı ben önceden oynayarak sizlere bir fikir olsun istedim. Burada yeni bir etkinliğimiz var gördüğünüz gibi. Bu etkinlikleri toplayarak, parçacıkları toplayarak gördüğünüz gibi bu 3 tankı da alabiliyorsunuz. A45 direkt olarak bedava alınabiliyorken Skoda ile KPZ arada bir böyle bir Battle Pass'ten veya ekstra bir marketten ufak bir şeylerle tamamlanabiliyor. Ben yine de herkes için şöyle bir video çekmek istedim. A45'te başlayacağız. A45 gerçekten güzel bir tank. Seviye 7 bir İngiliz ağır tankı. Sağ malzemelerinde yok yok. Ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Donanımlarımı ise bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Gelin ise beraber bir maç atalım ve ben maç içerisinde fikirlerimi söyleyeyim. Güzel, bu tankı da oynamak için böyle hulldown olarak güzel bir map verdi. Şimdi seviye 7 bir İngiliz ağır tankı dedik. Çok düşük bir alfamız var ama çok da yüksek bir DPM'imiz var. Tankımızın gövde zırhı neredeyse hiç yok. Tankın gövde zırhına güven olmaz. Kafa zırhı da aslında şöyle düz durduğunuzda, şöyle baktığınızda kafası da zırhlı bir tank değil. Bu tankı güçlü yapan ne? Hareketlilik güzel. Yani aynı bir İngiliz ağır tankı maksimumuzda kısıtlı da olsa hareketliliği güzel. Bir de bir böyle topunuzu eğdiğinizde aynı Centurion gibi biliyorsunuz zaten bu muhabbetleri. Kafayı eğdiğinizde kafasının üstüne ekstradan açı veriyorsunuz ve böylelikle güzel şekilde bu tankla sektirebiliyorsunuz diyelim. Evet, telefonum çaldı, çaktırmayın, bir şey yok. Sabahın 7'sinde aranıyorum. Olur arada öyle şeyler. Hulldown'a geçmek istiyorum ama takımın da birazcık bana destek vermesi lazım. Takımın destek vermesi çok içeri giremeyeceğim. O yüzden şimdilik adre madre açmayacağım. Agresif şekilde oynamayacağım. Çok fazla gaza gelmeyeceğim. Bakalım. Yani ne güzel şurada hulldown oynayacaktık ama işte seviyede tuğunsuz oynayacağı bu saatlerde gayet normal değil mi? Evet, gayet normal hocam. Zorlamıyorum. Arkada light falan var. Bizim takım komple arkaya dönecektir. Dikkate çok kolay dağılıyor bizim takımların, biliyorsunuz. Bakın kafamı tam üstünden geldi. Bak aslında orası benim sektirecek yerim işte ama topu eğmeyince tank, Allah lan arkaya bir şey göster, bir şey konuşuyoruz şurada, ayıp ediyorsun ama. Topu böyle eğmediğinizde, o ön üst tarafı böyle açı vermediğinizde gördüğünüz gibi böyle şatırp diyor hocam, yiyorsunuz bu tankla, haberiniz olsun. Yukarıda bu da var. Eyvah hocam, eyvah eyvah eyvah. Büyük büyük patlayacağız. Bizim takım çok kötü oynuyor. Bizim takımımız çok kötü. ARL'miz daha da kötü. Sal da ben oynayayım. Sen oynamıyorsun işte, bırak. Kral oynayamıyorsun işte, bırak ben oynayayım. Aslında buraya bırakalım biliyor musunuz? Hiç hiç inatlaşmayalım bence. Ben direkt bir sal beni ARL. Eyvah eyvah hocam. Çok kötü oynuyorlar. Salın mı beni, Allah belanızı <laughs> vermesin. Bir bırakın lan, bırakın. Şöyle şuna tare tare gideceğim. AD falan açmayacağım çünkü zaten muhtemelen bir atış yapıp sonra gideceğiz. Daha vuramayacağız bu adama. Durmam yani, asla durmam. Benim buradan çıkmam lazım. BZ falan da pusanlar var. Eyvah hocam. Nasıl yapacağız? Habiçe ile TD oraya alırsa aslında sonrasında gelirlerse birazcık zaman kazanırsak güzel şeyler yapabiliriz. Şuradan şu çıkacak. Şöyle bir zaten sıkacaktım. Yani belli yani, o çok belli oradan çıkacağı. Tamam, yukarı yetişebilirsek. Motor boostum olsaymış şu an aslında. Evet, daha tatlı olabilir. Şu an çoktan balkona çıkmış olurdum. Sol taraftan Tiger gelmeden, şu TD gelmeden balkona çıksam en azından onlar direkt benim arkama basamazlar Leo olduğu için. Ben de burada birazcık kafa zırhımı kullanabilirim. Top aim'imi kullanabilirim. Hala Tungsten adre yapmadık.
Ve şimdi yapıyoruz. Tungsten Adria'ya bakın şimdi. Patlatıyorum hocam Tiger'a. İyi izleyin. Arkamdaki çıkarsa ona dönmek zorundayım bu arada. Çıkmıyor. Öne bakmaya devam edeceğim. Hemen pat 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 devam devam devam. Ya şunu bir yamultalım hızlıca. Çok hızlı şekilde yamultmamız lazım şunu. Golda geçeceğim. Şöyle ön üstüne güzel. Adam anlayana kadar ne olduğuna bakın. Kaç mermi oldu. Tungsten'le, Adria ile, Gold'la. Bir de gold atıyorum yani şu an. Gold atmama rağmen nasıl böyle canını nasıl erittiğimi görüyorsunuz. Bunları yakaladığınızda bir de böyle topunuzu eğdirip yapabildiğinizde ekstra ekstra bu tank iş yapıyor dediğim gibi. Çünkü kafasından sektiren bir tank haline geliyorsunuz öyle yaptığınızda. Mesela şu anda aynı şekilde adam bize alttan baktığı için kafamızda ekstra bir zırhımız var şu an. Bu da ne yapıyorsun kral? Bu oyun öyle bir oyun değil. Sakin ol. Sakin ol. Bakın mis hocam. Çok kötü başlayan bir oyunda bile bakın nasıl bir anda oyunu çevirdik. Bir anda nasıl seviye için çok güzel bir hasar attık. Gördünüz değil mi? 3200'deyiz şu an. Şurada bize kalır mı? Golda geçsek. Şöyle bir de şuna atalım. Mis gibi. Bakın bir anda maçın yarısına kadar hiçbir şey yapmadık fark ettiyseniz. Bir anda böyle oldu. Gördünüz değil mi? Bir anda. Aslında böyle Tungsten AD ile bize pozisyonunu bulduğunda gerçekten tehlikeli bir tank ve bu tank tamamen bedava olabilecek. Herkes bu tankı bedava olarak alabileceksiniz. Eğer garajınızda zaten bu tank varsa kredi olarak ödül alacaksınız. Haberiniz olsun. Telafi alacaksınız yani, ödül alacaksınız dediğim. İyi bir maçta bize ne kadar kredi bırakmış? Bayağı da gol attık. 40.000 kredi bırakmış. Şöyle takım skorunu gösterelim. Şimdi ise gelin KPZ PR'ye bakalım. Bu tankı size ekstra şöyle göstermek istiyorum. Alfası gerçekten yüksek bir alfa bu seviye için. 380 alfamız var normal mermiyle. Gold'da 320, hash'i ise 500 vuruyor. Delişleri merak edenler falan varsa burada gösterelim. Ben bunlara pek önem göstermiyorum biliyorsunuz. Donanımlarımız ise bu şekilde. Bu tankta bilmeniz gereken şey ekstra bir şöyle özel donanım var. Type 71'de olan, VK72'de olan o özel donanım bu tankta da var. Kamuflaj ağı yerine burada ekstra kıvraklık veren donanım var. Kaplı optik medium tank için önemli ama bu tankın amacı böyle öncü bir medium, gözcü bir medium olmaktansa yakın mesafede çarpışan bir medium olduğu için ben bunu tercih ediyorum diyelim. Zaten ekstra bir şeyimiz yok sarflarda veya gelişlerde diyelim. Ve gelin hemen bir de KPZ PR oynayalım. KPZ PR'yi ben geçtiğimiz müzayedede 5500 gold'a aldım. Müzayedede 100.000 gold harcadım kendi hesabıma ve bu tankı aslında almayı falan planlamıyordum. 5500 gold'da gördüm. Biraz da ibnelik olsun diye aldım. Dolandırılmışım. Normalde hiç almamıza gerek yokmuş çünkü bedavaya geleceklermiş. Yani bunu bilmiyordum tabii ki. Neyse, tankımızın alfası yüksek, hareketlilik yani fena değil. Maksimumumuz bir med için bence kötü. Bu tank böyle bir medium'dan ziyade böyle daha çok, yani evet bir mediumsunuz da böyle ağıra da kayıyorsunuz bir yandan. Çünkü tankınızın ön üstü fena değil. Kepçesi sayesinde ön üstüne nasıl yediğini rakipler tam bilmiyor. O da güzel. Kafa zırhınız da güzel. Böyle seviye 8'de yüksek denen, hayvan gibi denen şeyler yoksa eğer takımınız karşı tarafta kafasından sektirebiliyorsunuz. Bu magneti bayağı güçlü. Aynı zamanda yanakları da kuvvetli. Güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Alfası da yüksek. Ama dürüst olmak gerekirse ben Chimera tankını daha çok beğeniyorum. Daha çok tercih ederim yani. Çünkü Chimera daha böyle basit bir tank. Çıkıyorsun, 200 yiyorsun, 500 vuruyorsun. O da Chimera'nın alfası bu arada 480, 440 bildiğiniz gibi. Bu tankınki 380. Evet yine çok yüksek. Oo, benim eşekliğim bu arada. Çok yüksek bir alfası var. Evet yine 381 med için, özellikle seviye 8 için yüksek bir alfa ama Evet, DPM konusunda çok kaybediyorsunuz. Bunu unutmayın. DPM'iniz bayağı zayıf kalıyor. Ama kötü oldu ya beyler. Bir tık yapışmak istiyorum şuna. Şöyle bir tık böyle girmek istiyorum. Ki delmekte zorlansın bizi. Güzel. Bizi nereden deleceğine bakarken. Gerçi adam seviye 7 yani. En fazla bizi yakmasın diye hemen dönmem lazım. Tamam. Ama kendi gövde etrafında dönüşün ne kadar hızlı olduğunu görüyorsunuz değil mi? Yani bu başarılı gerçekten. Bu tankın Chimaera'ya göre avantajı ise zırh konusunda. Chimaera'nın hiçbir kafa zırhı yok bildiğiniz gibi. Bu tankın kafa zırhı güzel şekilde iş yapıyor gerçekten. Gövdesi de Chimaera'dan bence daha iyi. Ama top olarak da çok şey kaybediyorsunuz. Chimaera'nın DPM'i de kötü. Evet ama onun alfası gerçekten kuvvetli. Bu tankın şimdi DPM'i kötü, alfası da böyle o kadar Chimera gibi değil. Veya Chimera gibi seçenek olduğu için o kadar ilgi çekmiyor. Veya benim ilgimi çekmiyor. Bilmiyorum, belki sizin için farklı durum geçerlidir ama ben de böyle çok fazla ilgimi çekmiyor. Dediğim gibi aldım bu tankı Gold 1'de ama tamamen imlelik olsun diye aldım. Güzel bir alternatif. Garajda olsa oynarsınız ama garajda yoksa satın almazsınız. Spot yedik değil mi? Kötü oldu ya. Onu hiç beklemiyordum. Buradan kaçmam lazımdı. Düz şekilde buraya tırmanamayacağım için ya soldan ya sağdan kaçacaktım. Soldan kaçsam Vipera var. Sağdan kaçsam da Chimera varmış. Yapacak bir şey yok. Burada kalıp sağda atsam yine çok bir şey yapamam. Çünkü tankın side scrape özelliği çok fazla yok. Yani öyle çok yetenekli değil side scrape'te. Belki ne yapabilirdik? Buraya hiç girmeyebilirdik. Bu Skoda öldükten sonra dışarıdan dolaşabilirdik. Yani öyle daha mantıklı olurmuş ama tankın da böyle hızı ve hareketliliği çok iyi olmadığı için birazcık eliniz kolunuz bağlı kalıyor. Ben bu tankı size pek tavsiye etmiyorum. Ama ben mesela Etkinlik'ten bu tankı alacağım. Niye? Çünkü bu tank bir kolektör tank ve bu tankın telafisi 3750 gold. Ben <laughs> gold'umu almak için en azından bu tankı 1500 gold gibi almış olmak için bu tankı seçeceğim. Zaten Skoda T27 bende var. A45 de bende var. En mantıklı seçenek bu benim için. Ama eğer sizde hiçbiri yoksa ve üçünü de alabileceksiniz, bence Skoda T27 daha mantıklı bir tank. Şimdi ise Skoda T27'ye geçelim ve neden bence daha mantıklı olduğunu konuşalım. Skoda T27 saf malzemelerinde ekstra bir şey yok, gereçlerinde ekstra bir şey yok. Mühimmatım benim bu şekilde, donanım ise bu şekilde. Gelin de Skoda oynayalım. Bence Skoda bu üçlü arasında en mantıklısı, en mantıklı seçenek eğer alabiliyorsunuz üçünü de. Neden? Çünkü Skoda size bir şey öğretir. Yani KPZ PR size bir şey öğretmez. Yani seviye 8'de sadece o tankı oynarsınız ve ekstra kendinize bir şey katmazsınız. İnanılmaz eğlenceli bir tank değil. Yani alfası bir tık yüksek olan, tipi böyle bir fütüristik değil de böyle farklı olan bir tank. Ama Skoda T27 hem eğlenceli, hem iyi, hem de öğretici bir tank. Bu tank niye eğlenceli? Çünkü bu tank seviye 8'in TVP'si, hem de eski TVP'si. Önceden TVP hatırlayın 1.5 mermi geçişi vardı. Bu tankın da şu an 1.5 mermi geçişi var. 3 mermisi var 4 mermi yerine. 240 alfası var. 240 alfayı 1.5 saniyede, yani 3 saniyede siz bu tankla 720 gibi bir hasar verebiliyorsunuz. Bu gerçekten yüksek bir hasar. Yani 3 saniyede 720 vurmak gerçekten başarılı. Hareketliliği güzel. Büyük bir tank, zırhsız bir tank. Birazcık dikkatli oynamanız lazım. İşte bakın bu birazcık dikkati falan size Skoda T27 öğretir zaten.
Hem kredi de kastırır, KPZ PR de kastırır ama Skoda daha rahat kastırır. Oynaması KPZ PR'ye göre kesinlikle daha zordur. En azından KPZ PR'nin işte biraz yüksek alfasıyla maç çevirme potansiyeli daha yüksek, alfası yüksek olan tankların böyle biliyorsunuz. Bir de zırhı falan da var ama Skoda T27 ise tamamen böyle taktiksel veya eğlence. Hem taktiksel olarak hem de eğlence olarak bu tankı oynayabiliyorsunuz. Hem de böyle genel olarak baktığımızda ben Skoda T27'yi daha çok beğeniyorum. Hareketliliği güzel, maksimum hızı güzel, fena değil. Dediğim gibi seviye 8 bir TVP, hatta kendi seviyesinde TVP'den daha iyi bile olabilir, iyi olabilir değil bence öyle, onu söyleyeyim yani. Bakalım karşıdan geçen bir med var mı? Ona hemen tık tık 1.5 1.5 2 mermi 3 yetişmez, arkada bir şeyler yıkıldı. Hem ne yaptı o, böyle geldi şöyle döndü herhalde bu arada. Buraya yıktı sonra ağacı devirdi o tarafa. Neyse bekleyelim, acelemiz yok. Belki rev geçecektir. Evet rev geçecek. Şöyle bir yukarı tırmanacağım. 1 geldik, rev diyeceğiz. Aa çok iyi, tamam yemedik. 2 atacaktım, 3 attım. Güzel. Aklımda 2 atmak vardı. Bu noktaya eğer şu an benden görüp oynayacaksınız dikkat edin. Rakibin TD'si ISU. Oo, peki nereye gelmiş? Şu TD noktasından kişiler siz buraya sıkarken görüyorlar. Normalde 3 mermi atmazdım ama işte tankın mermi geçi 1.5 saniye gibi çok kısa bir süre olduğu için attırıyor bana gerçekten bu mermileri. Şunu bir alalım. Sonrasında oraya blind atacağım bu arada ama durmayacağım. Adam net bilmiyorum hiç. Bak ha Lorraine. Tamam Lorraine. Hiç rakibi okumamıştım da maç başı kim var kim yok bilmiyordum. Öyle durup blind atacaktım ama o da şarjörlü. Hani adam beni görüyorken benim görmediğim adam blind atmam mantıklı bir hamle değil tabii ki de yani anlayacağınız üzere. Şuraya gelelim, şuna bir atış yapalım. Sonrasında buraya bırakalım mı? Evet bırakalım. Daha full can Lorraine var arkada yatıyor. Mod 1 aslında birazcık daha dayanır mısın? Mod 1 böyle bir atıp daha sektir. Ah be, bir tane daha sektirsen dururdum. Bir şarjı da atardım. Aslında hala atabilirim ya. Sonuçta kaçtım. Bir şeyim yok şu an. Golda geçeceğim. Hiç zorlamayacağım. Palet atmaya çalışalım elimizden geldiğince. Yok. Palet atacağız, hasar atamadık. İyi, bunu vurduk en azından. Bakın ama ne kadar hızlı atıyor görüyorsunuz değil mi? Bu tankla ilgili söyleyeceğim tek şey şu, dikkat etmeniz gereken ekstra bir şey var. Şimdi evet tankımızın zırhı yok, hareketli zırhı yok, büyük bir tank falan. Evet bunları zaten biliyorsunuz ama bence bu tankta en önemli olan şey şu. Tankın mermi geçişi 1.5 saniye olduğu için mermiler çok hızlı şekilde namluya geldiğinden dolayı siz sıktıktan sonra ikinci mermi namlunuza yüklendiğinde siz daha hala full nişan olmamış oluyorsunuz. Yani nişangahınız yarım bir şekildeyken ikinci merminiz, üçüncü merminiz namlunuza geliyor. Bu da orta ve uzak mesafeyi sıkarken bu tankta mermilerinizin saçma gitmesine sebep olabiliyor. Haberiniz olsun. Bu Tiger birazcık geç olsa keşke ben dediğim şeyi gösterebilsem size. Ama anlamışsınızdır. Sıkıyorum. Nişangah büyüyor sıktıktan sonra değil mi? Sonrasında 1.5 saniye geçiyor. Mermi geliyor ama ben hala nişan alacak yerim var benim. Şöyle göstereyim hemen size bakın. Bak geldim. Şu uzak bir yer bulalım. Bak geldim abi. Full aim, tamam mı? Sıktım. Nişangah büyüdü. Bak Sıktım. Bak bekliyorum. Mermi doldu ama nişangah hala orada küçülebiliyor gördüğünüz gibi, değil mi? Burada bence bu tankta dikkat etmeniz gereken şey bu. En önemli şey bu. Tabii tankın büyük olduğunu, zırhsız olduğunu unutmayın. Burası tabii size ekstra bir zorluk çıkaracaktır ama bu gayet normal. Dediğim gibi zaten Skoda T27'yi seçmenin mantıklı olması sebebi bence size bir şeyler öğretiyor olması. Dediğim gibi bu iki tankı tamamen free to play alamayacaksınız galiba. Ama hiç üzülmeyin çünkü A45'te gerçekten çok güzel bir tank. Özellikle bu aldığı saf malzemeleriyle inanılmaz tehlikeli bir tank olabiliyor. Güzel de kredi kasarsınız, güzel bir kasarsınız bu tankta. Dediğim gibi bu tankları da alabilirsiniz eğer ekstradan görev mörev yaparsanız, ne bileyim veya Battle Pass falan alırsanız. Bence bu ikisi arasından Skoda T27'yi seçin diyebilirim ben. Ve videoyu burada kapatalım. Benim görüşlerim böyleydi. Görüşürüz.